Karşınızda bir E sınıfı.
Geldi yirmi üç Nisan.
Müjdeler arkadaşlar, bugün yirmi üç Nisan.
Ulusal egemenlik adlı sihirli bayram.
Yarının büyükleri çocuklara adanan.
Cumhuriyeti kuran Atatürk'ten armağan. Ne kadar sevinsek az, mutlu oluyor insan.
Türk övün, çalış, güven diyerek vermiş atam. İnsan gurur duyuyor onun oğlu olmaktan. Sevinin arkadaşlar, bugün bayram var.
Çalışın, dürüst olun, yılmayın zorluklardan.
Türkiye'me yol açın onun çizdiği yoldan.
Birer Atatürk olun, bilimi taçlandıran. Ulusal çıkarları her şeyden üstün tutan. Bizlerle gerçeği birbirinden ayırın.
Birlik, kardeşliği ve barışı savunan.
Bizler küçük değiliz, her birimiz dev adam. Yarınki dünya bizim, çıkarmayın akıldan.
Sevgi saygı isteyin siz bütün insanlardan.
Hadi çocuklar, gelin dünyanın her yanından.
İçelim bardak bardak kardeşlik ayranından.
Bencilliği, nefreti silelim dünyamızdan.
Dünyayı sevgiyle donatalım sil baştan.
Sevinin arkadaşlar. Bugün yirmi üç Nisan.
Türk çocuğu diyor ki seneler kutlu bana, aylar mutlu bana. Her an haykırıyorum, Türk'üm ne mutlu bana.
Cesaretim candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim nabzımdaki kandadır.
Tarihten eski yaşım, harpte eğilmez başım. Toplar can yoldaşımdır, silahlar arkadaşım.
İzmir benim, Van benim, Şeref benim, Şam benim, Kars, Erzurum, Erzincan, Konya, Ardahan benim.
Türk dünyada bir tektir, milletlere örnektir. Türklüğün meşalesi asla sönmeyecektir.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Cambaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Conkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in Dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.